Merhabalar sevgili Yaşam Destek TV dinleyenleri. Bugünkü videomda sizlere yumurtlama dönemi takibinden bahsedeceğim. Ovülasyon döneminden yani. Videoma geçmeden önce, içeriğini anlatmadan önce Instagram adresimi sizinle paylaşmak istiyorum. Yine kanalımın aynı isimle Instagram'da da varım sevgili dinleyenler. Yasam Destek TV diye yazarsanız bana ulaşabilirsiniz oradan. Ve videolarımı beğeniyorsanız, beni takip etmekten hoşlanıyorsanız lütfen kanalıma abone olmanızı rica ediyorum ve oradaki zil işaretine de basarsanız yine videolarım geldiğinde sizler de haberdar olursunuz. Şimdiden elinize kolunuza sağlık diyorum. Bugünkü videom evet yumurtlama dönemi takibi dedik. Kadınlardaki yumurtlama dönemi takibini artık bütün kadınlar hemen hemen herkes bilir. Hamilelik isteyen, çocuk isteyen her kadın, her eş ya da her ebeveyn diyelim bu günleri takip ederler. Aslında şöyle de söylenebilir, sağlıklı bir nasıl söyleyeyim, sağlıklı bir cinsel hayat, yani haftada 2 ya da 3 kez birlikte olunduğu zaman eğer iki taraf da sağlıklıysa, gebelik içinde herhangi bir korunma yöntemi yapmıyorlarsa gebelik kaçınılmazdır. Yani hamilelik mutlaka o ay içerisinde olur. O yumurtalar döllenir. Fakat öyle dönemler oluyor ki bazen maalesef hem yoğun çalışma dönemleri, stres, sıkıntı, genel hastalıklar, işte anne adayında başka bir rahatsızlık olabilir, baba adayında başka bir rahatsızlık olabilir ya da kalabalık aileler vesaire gibi durumlarda da bu yönteme de başvurulabiliyor. Yani gebelik için yumurtlama dönemi takibine de başvurulabiliyor. Ya da işte hemen çocuk sahibi olmak isteyen anneler, babalar olabilir. O zaman da işi şansa bırakmayıp hani nokta atışı <laughs> yapalım düşüncesinde olabilirler. O zaman da yine yumurtlama dönemi takibi yapılır sevgili dinleyenler. Şimdi ben yumurtlama döneminden bahsedeceğim sizlere. Ondan sonra işte yumurtlama döneminde neler olduğundan bahsedeceğim. Yumurtlama dönemi belirtilerinden bahsedeceğim. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor onlardan bahsedeceğim kısaca sizlere. Yumurtlama dönemi ergenlik döneminden başlayarak menopoz dönemine kadar sağlıklı her kadında görülen yumurtanın içinde bulunduğu folikül adı verilen kesecikten fallop tüplerine bırakılmasıyla oluşan durumdur. Üreme çağında her ay gerçekleşen adet döngüsü içinde son derece hassas bir dönemdir bu dönem.
Yumurtlama döneminde rahme açılan fallop tüplerinde bulunan yumurta erkek üreme hücresi olan sperm ile bir araya geldiğinde döllenme gerçekleşir. Kadın yumurtlama dönemini daha iyi anlayabilmek için adet döngüsünde neler yaşadığını iyi bilmesi gerekir. Yani kendi vücudunu iyi tanıması gerekir. Çünkü ne diyeceğiz şimdi biraz sonra da açıklayacağım ben. Her kadında aynı olmuyor belirtiler. Hemen hemen aynı oluyor ama bazen değişiklikler gösterebiliyor. Her kadın aynı adet düzenine sahip olamayabiliyor. Herkes böyle işte 21 günde, işte 35 günde ya da 28 günde vesaire her ay aynı şekilde adet döngüsüne sahip olmayabiliyor. Dolayısıyla vücudumuzu iyi tanırsak aslında yumurtlama dönemini de bilmememiz gibi bir durum olamaz. Onlardan da bahsedeceğim. Yani genel sağlık kontrollerinin dışındaki olan vücudun bize vermiş olduğu haberlerden de ipucularından da sizlere bahsedeceğim. Yumurtlama dönemi ortalama olarak 28 günde bir olan adet döngüsünün tam ortasına denk gelen kadın yumurtlama dönemi, yumurtalık rezervinde bulunan ve hormonların etkisiyle oluşan yumurtanın fallop tüplerine bırakılmasıyla başlar. Yumurtaların olgunlaşması ilk gün görülen adet kanamasını takip eden 6. günde başlayarak salınım gerçekleştiği 14. güne kadar devam eder. Her ay yaklaşık olarak 3 ila 30 yumurta olgunlaşır ve içlerinden en olgun yumurta salınır. Fallop tüplerine en olgun yumurta salınır. Yumurtlama dönemi olarak da bilinen zaman dilimi yumurta foliküllerin hormonların tarafından uyarılmasıyla başlasa da gebelik için gerekli olan yumurtanın salınımı 24 saat sürer. Yani bütün bu işlemler olur, biter, bir şeyler olur aslında 24 saat içerisinde ne olup bitiyorsa her şey 24 saat içerisinde oluyor. Bazen bir, bazen birden fazla yumurta fallop tüplerin içine salınır. Yumurta döllenmenin gerçekleşmediği durumda yaklaşık 12 ila 24 saat kadar canlı kalır. Ancak bu durum gebeliğin yalnızca bu 24 saatte olacağı anlamına da gelmez. Sperm kadın vücudunda 4 ya da 5 gün canlı kalır. 4 ya da 5 gün zamanımız var. Hani o 4 ya da 5 gün içerisinde herhangi bir birleşme olursa mutlaka yine döllenme gerçekleşebilir. Yumurtadan 5 gün önce ilişkiye girildiğinde mutlaka yine, yani yumurtlama döneminden 5 gün önce de ilişkiye girdiyseniz, sağlıklı bir spermden bahsediyorum yalnız. Burada altını çizmek istiyorum. Sağlıklı bir yumurta ve sağlıklı bir spermden bahsediyoruz. Eğer 5 gün öncesinde de ilişkiye girildiyse o 5 gün içerisinde canlı kalacağı için sperm yumurta salındığı zaman da fallop tüplerine, o zaman da döllenme yine gerçekleşir.
Gebelik gerçekleşmediği durumlarda tüplerdeki yumurtalar 14 gün sonra adet kanamasıyla atılır. Şimdi ben burada bir yine araya girip bir şey söylemek istiyorum. Hani bu bilgilerin arasına girip bir şey söylemek istiyorum. Şimdi biz bu hani haftada 2 ya da 3 kere cinsel ilişkiye girildiğinde ve bir korunma olmadığı takdirde mutlaka gebelik olacaktır sağlıklı bireylerde dedik ya. Hani o sağlıklı bireylerin bu bilimsel terimleri bir tarafa bırakarak şöyle bir genel hayatımızın içinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki bilimsel, sağlıksal yönlerden sıkıntılarımız olabilir. Birçok sıkıntımız olabilir erkek tarafında ya da kadın tarafında. Fakat bunun dışında tabii dengeli beslenme, bol su, sıvı tüketme, işte kiloda herhangi bir sorun olmaması, yani boy ve kilo oranımızın doğru orantıda olması, beslenme düzenimizin çok iyi ve kaliteli olması, alkol ve sigara kullanımının olmaması ya da çok az olması bu şansımızı çok daha artırır. Yani bebek sahibi olma şansımızı çok daha artırır. Ayrıca tabii yaş ilerledikçe de gündelik hayatın vermiş olduğu sıkıntılar, stresler, işte bu vücutta biriken bütün bu sıkıntıların hepsi döllenmeyi geciktiren, yumurtanın kalitesini, spermin kalitesini düşüren durumlar arasındadır. O yüzden tabii ki 20'li yaşlarda, 30'lu yaşlarda hamile kalmakla işte 35'ten sonra hamile kalmak arasında fark vardır. Erkeklerde de tabii ki hani 35-40'lı yaşlardan sonra yine döllenmeyi gerçekleştiren kaliteli sperm üretiminde sıkıntılar yaşanabilir. O yüzden daha genç yaşlardan itibaren vücudumuza tabii ki yatırım yapmak durumundayız. Doğru beslenmemiz gerekiyor, spor yapmamız gerekiyor, İşte yeterince uyumamız gerekiyor. Bütün bunlar hem sağlıklı bir bedene sahip olacağımız anlamına gelir, hem istediğimiz zaman çocuk sahibi olacağımız anlamına gelir. Tabii ki kadınların menopoz döneminden bahsetmiyorum. Onun dışındaki dönemlerden bahsediyorum. Hem de sağlıklı çocuklar doğuracağımız anlamına gelir. Gerçekten de çok fazla etkiler. Hani genetik faktörlerin de çok önemi vardır ya. İşte anneden babadan alınan o faktörlerin de çok çok önemi var bu durumda. Şimdi ben size yumurtlama döneminin belirtilerinden bahsedeceğim. Ovulasyon dönemi de deniyor bildiğiniz üzere, artık herkes bu terimi de biliyor. Her ay düzenli olarak hissedilen bir durum olmaz. Yani ovulasyon dönemi belirtileri her ay düzenli olarak fark edemeyebilirsiniz. Belirtilerin olmaması da yumurtlamanın olmadığı anlamına da gelmez. Yani bazen belirti olmaz ama yumurtlama olur. Yani siz takip ettiğinizi zannedersiniz. Bir şey olmadığını, o ay yumurtlama olmadığını düşünürsünüz.
Ama olmuştur. <laughs> Bazen de istenmeyen gebelikler de olabilir bu durumda. Şimdi bende de ben de doktora gittiğimde hamile kalmak istediğim dönemde bana doktor bunları açıkladı. Dedi ki işte her zaman yumurtlama olmaz, yumurtlama olsa bile her zaman döllenme olmayabilir. İşte bunları iyi bilmek gerekir vesaire. Ama ben inatla hayır bu ay <laughs> yani ben o kadar iyi tanıyordum ki vücudumu. Dedim ki hayır ben bu ay yumurtlamadım. Yumurtlama dönemim olmadı. Yumurtlama dönemi olup da hamile kalmadıysam eyvallah, yani o Allah'ın kaderi, hani o ay hamile kalmadım, onu sineye çekebilirim ama hayır dedim, ben mutlaka bu ay daha henüz yumurtlama dönemim olmadı. Çünkü şöyle de bir şey uyarmak istiyorum. Sevgili anne adayları, baba adayları, lütfen kulağınızı açın, iyi dinleyin. Yani ben bile bu kadar işin içinde olduğum halde bu kadar gerçekten bu olayları yıllardan beri araştırıp hani üzerinde durduğum konulardan biri olmasına rağmen şöyle bir hataya düşüyor insan bedeni, insan ruhu, psikolojisi diyelim. Yani bebek istemeye başladığından itibaren her ay düzenli olarak gördüğüm adet döngüsü maalesef ki büyük ihtimalle stres ve heyecandan dolayı sekteye uğradı. Yani 28 günde, çok özür dilerim, 21 günde gördüğüm adet dönemi o ay yani o aylarda bir sekteye uğradı. İşte bu oldu 25 gün, 28 gün, 30 gün, 35 gün, böyle birkaç ay böyle bir sendeleme oldu. Çünkü her ay böyle bekliyorsunuz, işte ovülasyon dönemini işte sayıyorsunuz, takvim tutuyorsunuz vesaire. Abi bakıyorsunuz olmuyor. O zaman şöyle söyledim, biz kendi kendimize şöyle bir karar verdik. 4 ay, 5 ay bu şekilde denedik. Baktık ki bende hiç olmayan, o yaşıma kadar hiç yaşamadığım sıkıntıları yaşamaya başladım. Ha dedik ki o zaman psikolojik olarak gerçekten çok etkilenmiş durumdayım. Bir kere bunu bir düzene oturtmam gerekiyor kafamda. Vücudum çünkü psikolojimle savaşıyor ve ona cevap veriyor. Hem de çok iyi takip etmem gerekiyor. Bu dönem sekteye uğradığı için normal takvim tutmamaya başladım. Vücudumun bana vermiş olduğu ipuçlarına göre hareket ettim. Onlardan da yine bahsedeceğim. Şimdi belirtilerin bazılarından bahsetmek istiyorum. Bazı kadınlar çok yoğun hissederler bu belirtileri. Bazı kadınlar da çok az hisseder ya da hiç hissetmeyen kadınlar da vardır. Aa, öyle bir şey mi var diyenler de duydum ben. Aa, nasıl biliyorsunuz yumurtlama dönemini vesaire diyenler de var. Dolayısıyla ben şimdi bunlardan bahsedersem birazcık daha kendinizi dinleyip ve bunlar oluyor mu olmuyor mu bir kontrol edebilirsiniz.
Şimdi bazı kadınlarda karın altındaki ağrı olur. Hani rahim bölgesine doğru bir ağrı olur yumurtlama dönemi sırasında. Bazen yumurtanın fallop tüplerine geçişinde yanma hissedersiniz. Yine rahimde bir yanma hissiyatı olur. Bu bazı kadınlarda fazla olur, bazı kadınlarda olmadığı için bilemeyebilirsiniz. Yani illa herkes bunu bilecek, hissedecek diye bir durum yoktur. Bazılarının ağrı eşiği çok fazladır. Hiç fark etmez bile ne olduğunu. Bazıları hemen hisseder. Hafif bir karnı ağrısın, bir yeri sızlasın hemen hisseden kadınlar da mevcuttur. Bir de yumurtlama döneminde sabah uyanıldığında hiç kıpırdamadan, yani yumurtlama döneminizi saydınız. Tam işte ortasına geldi. Ve dediniz ki ben işte sabah kalktığımda hiç hareket etmeden vücut sıcaklığını ölçeceğim ve bazal vücut ısısından dolayı da bunu fark edeceğim. Yani sabah kalkıldığında, ilk uyanıldığında hiç hareket etmeden, yani vücudun ısı almasını sağlamadan direkt vücut ısısı ölçülüyor. Buna da bazal ısı deniyor, vücut ısısı deniyor. Bu da neden oluyor? Isı progesteron hormonun etkisiyle biraz artar. Vücuttaki ısı artar. Yumurtlama döneminde bir progesteron hormonu salgılanır. O da vücudun ısısının artımını sağlar. Ve siz hareket etmeden o ısıyı ölçtüğünüzde ha tamam bugün yumurtlama dönemi diyebilirsiniz. Ama o kadar ince bir detay ki gerçekten <laughs> bu, ben ilk duyduğumda da bunu aman kim yapacak falan dedim. Hani bu karın ağrısı, işte dedik ya fallop tüplerine inerken işte sızlama, yanma, işte bu vücut ısısı, gerçekten bunlar böyle hassas, çok hassas konular. Hani bunları takip etmek çok zor olabilir ama dediğim gibi bazı kadınlar da bunu pat diye yapabilir, hiç sıkıntı değil. Şimdi en önemlisi, bana göre en önemlisi, şöyle söyleyeyim, gerçekten bunun yararını gördüm ve bunu birçok arkadaşıma da önerdim. Birçok bildiğim, tanıdığım, çocuk sahibi olamıyorum diyen kadınlara da önerdim ve gerçekten de olan, beni de çok mutlu eden bir konudan bahsetmek istiyorum. Zaten bilimsel yöntemi var ama şöyle söyleyeyim, hani adet döngüsünü iyi bilmeyen, adet döngüsünde sıkıntı olan, bazen erken olan adeti, bazen geç olan kadınların en kolay yapacağı şey, benim en kolay yaptığım şey, size de bunu yani canı gönülden önerebilirim. Vajinal akıntı takibi. Şimdi vajinal akıntının bu dönemlerde, yani yumurtlama dönemine şöyle kısaca şöyle söyleyeyim. İşte 12. gününde adet oldunuz, kanama ilk günden itibaren saydınız. 12. gününe, 11. gününe geldiğiniz takdirde o dönemlerde aslında tam böyle nokta atışı yapmak istiyorsanız Vajinal akıntıları takip edebilirsiniz. Vajinal akıntınız olur, birazcık olur, biraz artar, azıcık daha artar. Sonraki gün bir bakarsınız ki hacmi artmış, kaygan ve şeffaf, uzayan bir kıvama gelmiş olur. Yani böyle sümükümsü bir kıvam, kaygan ve uzayan bir kıvam hale aldığında bilin ki o gün yumurtlama dönemi. Yani şöyle söyleyeyim, sperm rahme ulaşması için de o şeyin nasıl söyleyeyim, o akıntının o kıvama gelmesi gerekiyor. Ve orada da canlı kalabilmesini, uzun süre canlı kalabilmesini sağlayan bir akıntıdır. Dolayısıyla siz onu hafif hissettiğiniz andan itibaren cinsel birleşme yaşayabilirsiniz. Ve gerçekten o dönemde de mutlaka ki mutlaka eğer ki sağlıklıysa yumurtalarınız ve aldığınız sperm sağlıklıysa mutlaka o dönemde döllenme olacaktır. Buna inanabilirsiniz kesinlikle. O yüzden mutlaka eğer adet döngünüzde, tekrar söylüyorum, sıkıntı varsa, bunu her zaman aynı gün olmuyorsanız, yani 21 günde 28 günde adetiniz olmuyorsa en güzel, en kolay ve en doğru yöntemdir. Kesinlikle buna inanıyorum. Diğer belirtilerden bahsetmek istiyorum. Göğüslerde hassasiyet, cinsel istek artışı, karın bölgesinde şişlik, yumurtlama döneminde işte tat ve kokulara karşı bir hassasiyet, rahim ağzı açıklığında görülen artış. Bunlar da yine yumurtlama döneminin olduğuna dair bize verilen ipuçlarıdır. Şimdi yumurtlama dönemi yaklaşık bir gün sürer. Ovulasyon takvimi 28 günde düzenli adet gören bir kadında yumurtlama adet periyodunda görülen ilk kanamanın ardından geçen 14. gün gerçekleşir. Hamile kalmak isteyen kişi adet kanamasını takip eden 9. günden itibaren cinsel ilişkiye girmelidir. 9. günden itibaren cinsel ilişkiye girerseniz düzenli olarak zaten hani dedim ya az önce de sağlıklı bireylerin çocuk sahibi olması için hiçbir sorun yoktur yani. Bu dönemlerde şans artar. Burada önemli olan adet döngüsü 21 ila 35 gün arasında görülen adet döngüsü normal kabul edilir. Yani biraz önce de yine bahsettim size. Yani 21 gün ve 35 gün içerisinde görülen adet döngüsü sağlıklı bir döngüdür. Ama işte bunu gün olarak sayacaksak eğer, yumurtlama dönemi olarak sayacaksak çok önemlidir. Bu düzenin doğru bilmemiz. Ama bir gün, bir ay 21 gün, bir ay 25 gün, bir ay 23 gün falan çekiyorsa işte orada sıkıntı vardır. Orada da yine söylediğim gibi en güzel yöntem kendi vücudunu tanıyıp o vajinal akıntıyı bilmektir. Bir de idrar testi vardır. Artık biliyorsunuz eczanelerden aynı gebelik testi gibi bir test alabiliyorsunuz ve o dönemlerde yapıyorsunuz o testi. Size Kolay olarak söylüyor yani şeyi, adet dönemine ne kadar kaldığını vesaire, yani tam gününü söylerken bazı testlerde böyle daha koyu bir gülen yüz vardır. İşte adet yumurtlama dönemi yaklaştı, artık cinsel ilişkiye girebilirsin demek istediğinde sönük bir gülen yüz vardır. Olmadığı zamanda da bomboş bir yüz vardır. Ya da işte çift çizgi, tek çizgi, silik çizgi vesaire gibi durumları vardır. O aldığınız zaten o testin genel yapısına göre değişir. İçinde de zaten perspektifi olacaktır. Oradan da zaten bakıp nasıl kullanıldığını anlayabilirsiniz. Ben bundan da yaptım ama beni yanılttı. Ya da o ay olmadı, bilmiyorum. Sağlıklı bir yumurtlama dönemi içinde değildim belki de. Olmadı. Ama işte onu sürekli böyle takip etmek, bugün olmadı yarın tekrar yapayım, yarın tekrar yapayım, böyle o strese girmektense hiç bence bu testlere mestlere ihtiyaç yok. Siz vücudunuzu takip edin. Size ipuçları verecektir. Önemli olan o akıntıyı en başta takip etmek. Ve bu çünkü testler falan böyle devreye girdiğinde eşler de bunlardan haberdar oluyor vesaire derken o da strese giriyor. Siz de strese giriyorsunuz. Bu artık bir görev haline geliyor. Yine mi olmadı, yine mi olmadı oluyor. Aslında hiç böyle şeylere gerek yok. Gerçekten vücut sizi dinliyor. O yüzden stres ne kadar artarsa, stres faktörünüz ne kadar yüksekse o kadar çocuk sahibi olma olasılığınız düşük oluyor. O yüzden hayatın rutinine bırakmak gerekiyor. Zaten sağlıklı bir cinsel hayatı olan bir çiftin de bebek sahibi olmaması için hiçbir sebep yoktur. Ama dediğim gibi nokta atışı yapmak isteyen, planlı hamile kalmak isteyen ya da işte buna vakit ayıramayan maalesef çiftlerimiz vardır, çok yoğun çalışan vesaire. Onların da yumurtlama dönemini takip ederek bu hamile kalma işini hızlandırmak isteyebilirler. Ya da sağlık sıkıntıları olan ebeveynlerden bahsediyoruz. Yine bu yumurtlama dönemini takip ederek çocuk sahibi olabilirler. Allah'ım herkese istediği kadar, istediği zaman evlat sahibi etsin. Ve evlatlarımıza da uzun ve sağlıklı ömürler versin efendim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen yorum kısmına yazın. Beğenilerinizi lütfen iletin ve aboneliğinizi de yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın efendim.